Oh my god kızlar. Bu Messi'nin aziklikleri ne olacak hiçbir fikrim yok. Resmen beni yarışa davet etti. Beni beni kızlar. Acayip güçlü Cristiano Ronaldo'yu. Lan Messi, ben senin en son azik abin Benzumu'yu ezmedim mi oğlum? Senin bu cesaretin nereden geliyor ha? Birincisi onun adı Benzumü değil, Benzema. İkincisi benim abim değil. Üçüncüsü Ronaldo Ronaldo. Kendine fazla güveniyorsun ama bugün seni yok edeceğim baba. Oh my god. Yapma ya. Yok edeceksin ha? Nasıl yok edecekmişsin Messi? Ha? Nasıl yok edecekmişsin oğlum? Sizin bütün havanızı aldım ben. Piyasada bir tane kral var, o da benim. Sen kendini devler aynasında görüyorsun Ronaldo. Bugün sana yeni eğitmenim, antrenörümden aldığım eğitimlerle gerçek bir yarışçı nasıl oldum onu göstereceğim. Oh my god. Antrenör mü? Messi, kendine antrenör mü tuttun? Ve bunun seni benim gazabımdan koruyacağını mı düşünüyorsun? <laughs> Kızlar kızlar, bu ağzın arkasında nasıl duruyorsunuz hiç anlamıyorum. Messi dostum, sana kötü bir haberim var. Seni antrenör falan kurtarmaz. Onu birazdan öğreneceksin Ronaldo. Antrenörün kurtarıp kurtarmadığını az sonra hep birlikte göreceğiz. Bugün acayip hazırım kızlar. Messi babanız ufaktan cızlar. Cristiano Ronaldo'yu patates edeceğim. Hazırlayın baharatları. Olacak adeta kumpir. Hep beraber yiyeceğiz kızlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte süper araba yarışlarına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi manyak çılgın bir maçımız vardı. Arkadaşlar o maçı kaçırdıysanız hemen sağ üst köşeye bakın. Çünkü Cristiano Ronaldo ve Karim Benzema çılgın bir halı saha maçı yapmıştı ve efsane goller görmüştük. Şayet o manyak, o akıl patlatan, böyle sizi delirtecek videoyu izlemediyseniz ee, izlemek isterseniz sağ üst köşede var. Fazla yükseldim değil mi? Neyse arkadaşlar, bugün çok daha manyak bir şey var. Gördüğünüz gibi yine Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi yarışıyor. Lakin arada bir fark var. Messi kendisine yeni bir antrenör tutmuş. Elbette ki bu antrenör futbol için değil. Çünkü Messi harika bir futbolcu. Lakin kötü bir yarışçı.
Arkadaşlar, Messi profesyonel bir yarışçıdan eğitim alıyor. Kimden eğitim aldığını muhtemelen ileriki bölümlerde öğreneceğiz. Lakin bugün Messi'nin efsane yeteneklerine tanıklık edeceğiz. Bu arada siz uzun zamandır istiyordunuz. Sürekli Cristiano Ronaldo ile kullanıyorsun. Biraz da Messi ile kullan diyordunuz. Bugün Messi olacağız ve Cristiano Ronaldo'ya karşı yarışacağız. Bakalım yeni antrenör Messi'de ne kadar işe yaramış. Gerçekten de Cristiano Ronaldo'yu yenecek seviyeye gelmiş mi? Hadi izleyip öğrenelim. Oh my god. Kumpira kumpir. Gel bakalım kumpirci Messi. Ne kadar iyileşmişsin görelim. Arkadaşlar, burada Ferrari'm var, Ferrari'm. Sarı sarı, o kimin yarı? Cristiano Ronaldo gömecek Messi'yi mezara. Oyna kızım oyna. Oh my god. Oo, bakıyorum neşen yerinde Ronaldo. Bu neşeni sakla. Çünkü birazdan paket edeceğim seni baba. Altımda yeşil Ferrari F sekiz. Birazdan olacaksın rezil. Yeneceğim seni çok feci. Oh my god. Messi. Ben seni yok edeceğim dostum çünkü sen tam bir aziksin. Azik. Ne? Azik miyim? Ronaldo, ne yaparsan yap, altımda Ferrari varken bana ezik deme. Sana haddini anında bildiririm baba. Benim adım Messi. Yarışmak elimin tersi. Kimse Messi'ye ezik diyemez. Haddini anında bildiririm abisi. Ferrari'ye bak Ferrari'ye. Bak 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 bak. Yeteneklere bak. Resmen halı sahadaki gibiyim baba. Akıyorum vallahi akıyorum. Cristiano Ronaldo'ya golleri tıkıyorum. Benim adım Messi. Gol şampiyonuyum. Herkes beni iyi bilir abisi. Şov yapma Ronaldo, şov yapma. Yendim seni. İşte böyle kazanırlar. Abisi. Oh my god. Bir el yarış kazanmış olabilirsin. Normal yani Messi. Ne demişler? Bozuk saat bile günde iki kez doğruyu gösterir. Al bakalım anahtarını. Ne kadar da mutlu oldu, tipe bakar mısınız? Au. Kazandığı son anahtar Messi. Öyle mi dersin Ronaldo? Sanki bana bugün üç tane daha kazanacağım gibi geliyor da. <laughs> Rüyanda mı Messi? Belki de. Gerçekte mi? Hiçbir zaman. Messi, yenileceksin. Ve gördüğünüz gibi kızlar, Lionel Messi Cristiano Ronaldo'ya ilk çiziyi attı. Oğlum bu antrenör harika lan. Harbiden öğrettiği şeyleri yaptım ve resmen yarışta yok ettim arkadaşlar. Burada Lamborghini S C on sekiz var. S C on sekiz. İzleyin şimdi. Cristiano Ronaldo'ya toprağın kralı geliyor. Altımda Bugatti Pure varken mi? Masi masi masi. İşpenzi masi, Ankara masi. Hmm. Asla masi. Sen beni yenemezsin. Ronaldo Ronaldo. Tacına güvenme. Bir kıvılcım yeter. Arabana güvenme. Messi baba içinden geçer. Gel bakalım. Oha lan. O neymiş oğlum? Ya baba sayılmaz ki ya. Bugatti Pur Sport hile gibi araba baba. Ben birazcık turbolayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın yoksa yetişemeyeceğiz ya. Şuna bak arkadaş. Bu ne kardeşim ya? Araba resmen road illegal lan. Yemin ediyorum yola çıkması bile yasak olmalı ya. Bu ne arkadaşlar? Burada sürücülük falan para etmez. Gördünüz değil mi? Bak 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 bak. Maymunlanıyor bak. Lan çarpacak lan çarpacak. Yavaştan yavaş. Şov yapma tamam. Yendin işte. Allah'ın artisti. Oh my god. Messi. Hani bütün anahtarlarımı alıyordun dostum? Bugatti'ninkini alamadın gibi geldi de bana. Bir yüzün düştü. Ronaldo, bunun yarışmamızla bir alakası yok. Senin araban hile gibi bir şey baba. Yetişemedim yani. Makineden kazandın. Kendini nimetten sayma. Ew, kendini nimetten sayma ne demek lan? Oğlum ben ekmek miyim? <laughs> Azik. Anahtarını aldım. Azik. Ulan be, ulan be. Anahtarı kaybetmek hiç hoş olmadı baba. Merak etmeyin kızlar. Bu yarış hala bitmiş değil. Yarış eşitlendi. Lakin önemli değil. Şimdi imzamı atacağım kızlar. İmzamı. Çünkü altımda B M W M sekiz var. M sekiz. Gelsin bakalım o ezik. Ew, kızlar kaslarıma bakın. Oh my god, kocaman oldular lan. <laughs> İmza imza diyor kızlar. Siz bu azikten imza almayın tamam mı? Bunun imzasının bir değeri yok. Çünkü birazdan Cypher'ımla ona imzayı çakacağım. Evet arkadaşlar, görünce B M W sandınız değil mi? Hayır değil oğlum. Bunun adı Cypher. Rakiplerini Sharper, ım, yenir. İzleyin şimdi, izleyin. Yok edeceğim arkadaşlar. Bu adeta bir canavar.
Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Oh my god. Bu zafere giden ses. Messi. Hazır mısın dostum? Yok olacaksın. Altımda B M W M sekiz varken mi? Ronaldo, rüya görüyorsun baba. Rüyalarda yaşayanları gerçeklerle üzerler. Gel bakalım. Oo! Bayağı iyi baba. Neymiş lan öyle? Neymiş? Ey yavrum ey. Lakin altımdaki B M W M sekiz baba. Ben sana yarış kaybedecek adam mıyım lan? Cypher Myper fark etmez. B M W acımaz, affetmez. Hoppa! Dönüşü gördünüz mü baba? Adeta bir aslan dönüşü. İşte B M W'nin gücü. Ve elbette ki Lionel Messi'nin. Ne oldu baba? Hani anahtar alamazdın başka? He? Sesin gitti. Ronaldo. Oh my god. Ne? Nasıl lan? N- nasıl yenersin Cypher'ımı? Ben, ben öndeydim. Ma- Messi, hile mi yapıyorsun? Ney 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 ney? Hile mi? <laughs> Bunu duyacağım hiç aklıma gelmezdi baba. Sen bana hileci dedin. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Miras değil, alın teri. Öğren de gel yarışmaya abisi. Alayım Cypher'ın anahtarını. Bu, bu, buyur Messi. Oh my god. Arkadaşlar ne oluyor? Te- teker teker yarış kaybediyorum. Lan oğlum iki bir oldu. Bu yarışı kazanmam lazım. Yoksa Messi'ye yenileceğim. Azin tekine. Ve Messi baba farkını atar. Kızlar nasıldım ama? Fırtına gibi estim, şimşek gibi gürledim. Ronaldo fanlarıyla problemde. Bense zirvemdeyim. Baba, şimdi Ronaldo'ya son kartı oynama vakti. Corvette getirmiş aklınca. Lakin altımdaki arabayı hiç kimse... Aa! O oldu mu öyle? Oyunun azizliğimsi bir şeyiydi. Projen. Bu benim projem ya, lise ödevi vallahi. <laughs> Kızlar iyi bakın iyi. Bunun adı Projen Hurricane. Yani Projen Fırtına. Kaos, kasırga. Yok edeceğim yani. Merak etmeyin kızlar. Elimde resmen iki bin yirmi üç Corvette var. Asla kaybetmem. Asla.
O arabayı hiç görmedim ama önemi yok. Benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım Kamundo. En sevdiğim oyun bilardo. Messi tanımadığım arabalar getirse de kendisi bir azik. Ben onu yenerim ki. Oho. O ne ki lan o azik. Ah be Ronaldo. Ölüler de sanıyormuş ki diriler her gün helva yiyor. <laughs> Sen beni altında korvet var diye yenebileceğini sanıyorsan projeni tanımamışsın demektir. Kalkışa bak baba, kalkışa. Aradaki farka bak. Ey yavrum ey. Projen Hurricane. Adeta kasırga çıkarttı baba. Burada yavaşlayalım. Arabaya hasar vermeyelim arkadaşlar. Dünyada tek olan, eşi benzeri bulunmayan bir arabanın yarışını izlediniz. Ve Messi babanın Cristiano Ronaldo'ya attığı farkı. Ronaldo, şşş, bir foton gitti baba. İyi misin? He? Su getireyim mi? İstiyorsan su ikram edeyim ha? Seversin. Soğuk. Oh my god. Bu, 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 bu bir rüya olmalı arkadaşlar. Bir, bir kabus. Cristiano Ronaldo Messi'ye nasıl yenilir? İmkansız. Altımda Corvette vardı. Hiç bilmediğim bir araba beni yendi. Messi, bu bir rüya değil mi? Benim ve hayranlarım için belki bir rüya ama senin için kabus baba. Kameraman, burada mısın lan? He? E orada değilim lan Messi, buradayım babam. Ne oldu, niye çağırdın beni? Tam da tam donat yiyordum. Donat! <clears throat> Buyur baba. He? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? K- kameraman. İşlerine akıl sır ermiyor baba. Neyse. Ronaldo'ya üç bir yaptım. Kameraya bir şeyler söyletmek istiyorum, açık mı? E açık babam. Vallahi harikaymış ya. Donatta. Yemin ediyorum evi bununla donatacağım Messi. Donat baba donat. Evin her yerini dona. <clears throat> Yeter ya yeter, tamam, bu espri bayatlamaya başladı. Ronaldo yanaş lan, ezik ezik durma arkada. Yanaş. Oh, oh my god. Messi. Ne? Ne söylettireceksin? Ee, şimdi şu tatlı kameraya bakarak lütfen tekrar eder misin baba? Malum yarışlarımızın bir kuralıdır. Kazanan kaybedene istediğini söylettirir. Ben Cristiano Ronaldo, ben Messi'den daha kötü bir yarışçıyım. Messi alemlerin kralı. Ben tacımı Messi'ye verdim. Ben artık emekli kralım. Bana maaş bağlayın. Emekli maaşı de. <laughs> Ama ya ne, ne diyeceğim? Emekli maaşı ne lan? Ya sen de baba de Allah Allah. Kamera çalışıyor de hadi. E, ya çalışıyor mu? T- tamam o zaman. K- kamera takip ediyor beni. Oh my god, döndü lan Messi. Kamera yaklaş oğlum, yaklaş. Um, ben Cristiano Ronaldo, ben krallığımı e, bu yanımdaki ağız, e, Messi'ye devrettim. Ben tacımı buna bıraktım. E, o futbolda falan benden iyiymiş, öyle bir şeyler diyor işte, saçmalıyor. Oh my god, bendeki goller onda yok lan. <clears throat> Gerçi sen futbol dememiştin. Ee, bu kral olmuş falan ya, bana bir emekli maaşı bağlayın. Oh my god. Aferin lan Ronaldo. Vallahi benden iyi söylettin ha. Futbol iyi aklına geldi. Benim bile aklıma gelmemişti. Neyse kameraman, Cristiano Ronaldo'nun da ağzından duyduğumuza göre ben artık kralsam bu ezikle aynı ortamda bulunmamam lazım, değil mi? Dona. Yani evet babam. Gitmen lazım, sen kralsın. E o zaman müsaadenle kameraman. Kral yoruldu. Baba evine kaçar. Şşt lan ezik Ronaldo. Git biraz ders çalış oğlum. Abin Lionel Messi'nin gerisinde kaldın. Ben gidiyorum. Beni durduk yere rahatsız etme, tamam mı lan ezik? Arabamda biraz problem var. Oyunun azizliği gibi bir şey ama. Sen birazcık öğrenince gel. Ya da ben sana yarış öğreteyim istersen. Çünkü sen eziksin. <laughs> İntikamımı aldım baba. En büyük Lionel Messi, başka büyük yok. Yorumlara Lionel Messi kalp yazmayı unutmayın. Kralınız geri döndü. Oh my god. Azin teki tarafından resmen aşağılandım. Duydun değil mi kameraman? Duydun. E doydum babam, vallahi bu donat doyurucuymuş ya. Ne donatı be kameraman? Ne donatı? Messi'den bahsediyorum ben. Oh my god. Tacımı elimden almış da emekli maaşı bağlatmalıymışım da. Arkadaşlar, çok sinir etti bu Messi beni. Bu azik beni nasıl yener ha? Nasıl yener? Bundan intikam almamı ve haddini bildirip tekrardan önümde diz çökmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlara en büyük Cristiano Ronaldo yazmayı unutmayın. Şayet Messi'nin kral olduğunu düşünüyorsanız lütfen düşünmeye devam edin. Çünkü ancak rüyanızda olur. En büyük Cristiano Ronaldo, başka büyük yok. La oğlum, iki dakika önce yenmedi mi seni? Oh my god. Bir karışıklık olmuştur. Ha, azikliğini yenmiştir beni. Bir daha bu fırsatı olmayacak kameraman. Kazandığım zaman onu hizmetçim yapacağım.
Evet, hizmetçi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte süper araba yarışlarının efsane bir bölümünü daha geride bıraktık. Ve Lionel Messi'nin aldığı yarış eğitimlerinin ne kadar faydalı olduğunu gördük. Gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo tamamen kibiriyle yarışa girdi ve maalesef ki Messi'nin gazabına uğradı. Gördüğünüz gibi Messi kendisine ağır şeyler söyletti ve Cristiano Ronaldo bunun intikamını almak istiyor. Sizce intikamını alabilir mi? Almasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yalnız Faruk, şşş, doğru söylüyor olmasın lan. Oğlum, benim o Japon'dan zaten bir kıllanmam vardı. Faruk ya bizi de pusuya düşürürlerse? Faruk, Allah kahretmesin. Ulan başka bir şey dilesem bugün gerçek olacakmıştı. Faruk, Allah kahretmesin. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Allah kahretmesin. Sofya ne yapıyorsun? Dikkat et, öleceksin. Merak etmeyin, ölmem. Hay Allah kahretsin, ölmem diyor bir de. Dikkat et kızım, dikkat. Jiggle'la Wiggle'ın çıkma vakti. Hadi bakalım. Faruk! Ağaçların içindeler. Faruk nereye çekildiniz? Geriye çekilme vakti, geriye geriye geriye. Faruk! Neredesiniz lan, neredesiniz? Merak etme lan kel, buradayız buradayız.